Bir büyük bir risk yani bu devirde evlenmek. E, bu sefer de ne oluyor? Zina yaygınlaşıyor. Toplum çöküyor. E, bunlar hep hükümetin vebali bir kere, bunu görmemiz lazım. Bunlar onların düşünmesi, çözüm üretmesi gereken şeyler. Bir taraftan feminizme doğru gelirsek şiddet, kadına şiddet haberleri ne yapıyor? Toplumda kadın erkek düşmanlığının en önemli sebebi. Buradaki en önemli şey şiddet gündemde kaldıkça artıyor. Yani bu şu gibi, intihar haberi çıkar, ülkede intihar artar. İşte e, ne çok gündemdeyse o artar. Bunu gayet iyi biliyorlar. Baktığınız zaman kızlardan çok da e, şu anda zulüm erkek çocuklarına yapılıyor. Yani e, erkeklere yapılıyor. Çünkü erkeklikten utandırma var. Şimdi feminizmi e, baktığımız zaman feminizm şiddeti sürekli gündemde tutuyor. Çünkü sebep ne? Batılı yine batıdan fonlarla. E, Şiddete çözüm, tek çözümleri var, cinsiyet eşitliği. Cinsiyet eşitliği dedikleri de biyolojik bütün farklılıkları yok sayıyorlar ve diyorlar ki işte sizi sizi anneniz erkek gibi, babanız erkek gibi yetiştirmeseydi siz belki bir kadın olacaktınız. Güya sizin özgürlüğünüzü almışlar elinizden. Yani sizi erkek gibi yetiştirmişler. Buna toplumsal cinsiyet deniyor. Toplum size erkekliği dayatmış. Yaratılışı zaten dinsizlik, yani kimse kusura bakmasın. Feminizmin temeli dinsizlik. Kendileri de kabul ediyorlar. Yaratıcıyla savaşıyorlar aslında. Ee, yok sayıyorlar. Senin yaratılıştan gelen özelliklerini yok sayıyorlar. O yüzden de yani ben Müslüman, ben Müslüman feminizm falan çok bu günlerde, son yıllarda konuşuluyor. Dernekler kuruyorlar, tesettürlü kızlar, işte Müslüman feministiz diye. Allah Teala Nisa suresi otuz ikinci ayet-i kerimede ne buyuruyor? Sizi birbirinizden farklı noktada üstün yarattık. Yani kadın ve erkek ve birbirinize özenmeyin diyor. Burada feminizmin yaptığı tam da bu, farklılığı yok sayıyor.